Merhaba arkadaşlar, Self Introduction videomun ikincisine hoş geldiniz. Bu bölümde gene kendimizden bahsetmeye, kendimizi tanıtmaya devam ediyor olacağız. Öncelikle family yani aile konusundan başlayalım. Aile konusuna kardeşlerimizden bahsederek giriş yapalım. Öncelikle burada kullanacağımız kelime sibling yani kardeş kelimesi olacak. Bunun çoğulu ise kardeşler yani siblings olacaktır. Bu kelimeyi kullanarak cümleler kurmaya başlayalım. I have three siblings. Üç kardeşim var demiş oluyorsun. Ancak şöyle söylersen I'm one of four siblings. Dört kardeşten biriyim demiş oluyorsun. Dikkat ettiysen bu iki cümlenin de kuruluş şekilleri birbirinden çok farklı olmasına rağmen aslında ifade ettikleri şey aynı. Yani senin haricinde senden başka üç kardeşin daha olduğunu söylemiş oluyorsun. İlkinde üç kardeşim var demiş oluyorsun ve sen bu gruba dahil değilsin. Ancak sonraki cümlede ben de dahil dört kardeşiz demiş oluyorsun. Yani sen bu grubun içinde oluyorsun. Eğer tek çocuksan da I'm an only child diyebilirsin. Dikkat ettiysen bu cümleleri kurarak kardeşlerimizin sayısı hakkında bilgiler verdik ancak onların cinsiyetine herhangi bir atıfta bulunmadık. Eğer daha ayrıntılı cinsiyet içeren bilgiler vermek istersen de şöyle cümleler kurabilirsin.
I have an older brother and a younger sister. Bir tane senden büyük erkek kardeşin olduğunu ve bir tane küçük kız kardeşin olduğunu söylemiş oluyorsun. I have three sisters ya da I have three brothers. Üç kız kardeşinin ya da üç erkek kardeşinin olduğunu söylemiş oluyorsun. I have one brother and two sisters. Bir tane erkek kardeşinin, iki tane de kız kardeşinin olduğunu söylemiş oluyorsun. Burada dikkat etmen gereken şey, eğer birden fazla kardeşten bahsediyorsan kelimelerin sonuna çoğul eki olan s takısını getirmeyi unutmamaktır.
Şimdi gelelim hobilerimizden ve ilgi alanlarımızdan bahsetmeye. Yani hobbies and interest. Peki insanlar bizim hobilerimizi ve ilgi alanlarımızı merak ettiklerinde bize nasıl sorularla gelirler? Türkçemizde hobilerin nelerdir ya da ilgi alanların nelerdir diye sormamız çok doğal. Ancak Türkçe düşünüp bunun İngilizce karşılığını söylediğimiz zaman yani "What are your hobbies?" Bu cümle Türkçemizde doğru gibi görünse de eğer bu soruyu doğal bir şekilde sormak istiyorsan İngilizce'de biraz kulak tırmalayacaktır. Bunun yerine hobilerinin ne olduğunun doğal bir şekilde soruluşu "What do you do for fun?" şeklinde olacaktır. Yani Türkçe'ye çevirirsek eğlenmek için neler yaparsın? İnsanlar birbirlerinin hobilerini bu cümle kalıbıyla sorarlar. Yani "What are your hobbies?" diye direkt bir soru olarak değil de daha doğal bir söyleniş olarak "What do you do for fun?"
Öncelikle burada sana ilgi alanlarından bahsedebileceğim birkaç tane kalıp vereceğim. İlk basit kalıp like to kalıbı olacaktır. I like to watch movies ya da bunun bir alternatifi olarak I like watching movies. Bu ikisi de aynı şeyi ifade ediyor. Ancak dikkat ettiysen burada kalıplar daha farklı. İlkinde like to kalıbı kullanırken diğerinde de like to'yu atıp fiile ing takısı getiriyoruz. Yani şimdiki zaman takısı getiriyoruz. Aynı şeyleri ifade etseler de birbirlerine karıştırılmaması gereken kalıplardır. O yüzden buna dikkat etmeni tavsiye ederim. Yani şöyle bir ifade yanlış olacaktır. I like to watching movies. Çünkü burada hem to kullanıyorsun hem de fiile ing yani şimdiki zamanın ekini getirmiş oluyorsun. Bunu yapmamaya dikkat et. Peki like kalıbından sıkıldıysan ilgi alanlarını ve hobilerini daha farklı nasıl ifade edebilirsin? Şimdi gel bunlara bakalım.
I enjoy cooking. I love to play football. I love hanging out with my friends. I'm really into rock music. Burada like'a alternatif olarak enjoy ve love kelimelerini kullandık. Bunun dışında bir şeyi çok sevdiğimizi ifade etmek istiyorsak really into kelime kalıbında kullanabiliriz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Sana öğrettiğim bu kalıpları ezberlemeni istemem. Daha çok benimseyeceğin yöntem şu olmalı. Bunları sık duyarak aşinalık sağlamalısın. Böylece like to watching gibi bir şey duyduğun zaman bu cümle senin kulağını tırmalıyor olmalı.
Şimdi işimiz hakkında bilgi vermeye başlayalım. Peki yabancı dilde konuşan birisi bize işimizi nasıl soracaktır? Eğer Türkçe düşünecek olursak bunu what is your job şeklinde düşünebiliriz. Bu kendi dilimizde son derece mantıklı gibi görünüyor. Ancak bunun doğal söylenişi what do you do for living şeklinde olacaktır. Yani bunun Türkçe karşılığı aslında hayatta kalmak için, yaşamak için ne yapıyorsun gibi bir sorudur. Ancak bu İngilizce dilinde doğal olan söylemdir. Peki buna nasıl cevap vereceğiz? Bunun alternatif söylenişi ise what do you do şeklinde olacaktır. Buradaki what do you do'yu what are you doing ile karıştırmamak gerekir. Eğer birisi size what are you doing diye soruyorsa şu an ne yaptığını soruyordur. Ancak what do you do derse genel olarak yaşamak için, yani profesyonel anlamda para kazanmak için ne iş yaptığını soruyordur. Şimdi gelin bu sorulara cevap verelim. Bu sorulara cevap vermenin pek çok yöntemi var. Ben sana bunlardan en kullanışlı olanları öğreteceğim. Öncelikle direkt olarak mesleğini söyleyebilirsin. Yani tıpkı adını söyler gibi I'm a writer, I'm a teacher, I'm an engineer diyebilirsin. Yani yazar olduğunu, öğretmen olduğunu ya da mühendis olduğunu ifade edebilirsin.
Ancak burada karıştırmaman gereken work in, work for ve work at ifadelerinin farklı yerlerde kullanılmasıdır. Bunların hepsi farklı yerlerde kullanılır ve karıştırmaman gerekir. Şimdi gel bunların ayrımlarına bakalım. Öncelikle work in, eğer çalıştığın sektörü ifade edeceksen kullanman gereken kalıptır. Mesela I work in finance ya da I work in digital marketing. Dikkat ettiysen finans alanında ve sonra kurduğum cümlede ise dijital pazarlama alanında çalışmış olduğunu söylüyorsun. Yani burada çalışmış olduğun belli bir şirketi değil de çalışmış olduğun genel sektörün alanın ismini söylediğin için burada work in kullanman gerekiyor. Ya da çalıştığın firmada belli bir departmanda çalıştığını ifade ediyorsan gene work in kullanmalısın. I work in the Human Resources Department. Yani insan kaynakları departmanında çalışıyorum. Şimdi work for'un ve work at'in kullanılışlarına bakalım. Bunlar genelde birbirlerinin yerlerine kullanılabilirler. Departmandan ya da belirli bir alandan değil de spesifik olarak belirli bir firmadan bahsedeceksek, hatta firmamızın ismini söyleyeceksek work for ya da work at kullanabiliriz. Özellikle büyük küresel bir firmadan bahsedeceksek, mesela Microsoft gibi I work for a Microsoft diyebiliriz. Yani Microsoft için çalışıyorum, Microsoft'ta çalışıyorum anlamlarına gelen bir cümle. Ya da I work for a mobile phone company. Bir mobil telefon firmasında, yani cep telefonu firmasında çalışıyorum demiş oluyorsun. I work for a law firm. Bir hukuk firmasında çalışıyorum demiş oluyorsun. I work at a tech company in the sales department. Bir teknoloji firmasının satış departmanında çalışıyorum demiş oldum. Tech kelimesi burada teknoloji kelimesinin bir kısaltmasıdır. Bu cümlede hem in hem de at'i aynı cümlede kullanmış oldum. In'i departmanımdan bahsederken kullandım. At'i ise firmam hakkında bilgi verirken kullanmış oldum. I work at Microsoft in the marketing department. Microsoft'ta pazarlama departmanında çalıştığımı söyledim. Gene Microsoft'tan bahsederken at kullandım. Ancak departmanımı söylerken de in kullanmış oldum. Bunun dışında kendin için çalışıyorsan, yani kendi işinin sahibiysen de şunları kullanabilirsin. I run my own business. I'm self-employed. I work for myself. Self-introduction'da son olarak qualifications, yani sahip olduğun niteliklerden bahsedelim. Bu nitelikler akademik olabilir ya da kişisel, senin genel özelliklerinle alakalı olabilir. I have a university degree in economics. Ekonomi alanında üniversite lisansına sahip olduğunu söylemiş oluyorsun. Bunun dışında kendi qualifications yani niteliklerimizden şöyle bahsedebiliriz. I'm very good at teamwork. İşbirliğinde, takım çalışmasında çok iyiyim demiş oluyorsun.
I'm a fast learner. Hızlı öğrenen bir kişiyim demiş oluyorsun. Self Introduction konusunu burada bitiriyoruz. Sonraki videolarımızda farklı konularla karşınızda olacağım.